Güle güle Zeliha abla. Allah şifa versin Zeliha abla.
Sana da versin kızım.
Sibel, Bora'dan.
İlgilenmiyorum.
Ay açsana kızım.
İstemiyorum anne.
Ay konser bileti. Hem de bu akşam için. Bak görüyor musun? Demek ki adam seninle ilgili ciddi düşünüyor ki cemiyet içine çıkmak istiyor. Hadi hazırlan.
Anne ben gitmek istemiyorum. Çok heveslendiysen sen git, bilet elinde zaten.
Ay Sibel, herkes gezsin tozsun. Sen yine bir cumartesi gecesi evde böyle kukumav gibi otur. Aferin, aferin.
Hemşire hanım.
Buyurun.
Zeliha Hanım'ın odası nerede acaba?
Zeliha Hanım klinikten ayrıldı.
Klinikten ayrıldı mı?
Evet.
Ulan hoca, sen ne işler çeviriyorsun ha? Ne demek Zeliha Hanım klinikten ayrıldı? Tam noteri getirmişken hemşire gittiğini söyledi. Ulan cin olmadan adam çarpmaya mı kalkıyorsun sen ha?
Oğlu gelip çıkarttı. Ne yapabilirdim? Başka kliniğe naklettiler.
Ben de bunu yedim değil mi? Ulan bunların hesabını feci ödeyeceksin. Hem sen hem de sülalen ödeyecek. Ulan ben sana kaç kere söyledim ortalarda dolaşma diye ha? Başıma iş mi açacaksın? Cesedini dükkana serecekler, sonra uğraş dur.
Ben bir iş yaptım, herkes payını aldı. Karşılığında ben niye bütün hayatımı, karımı kaybediyorum abi? Bak benim hayatım tehlikedeyse beni korumak size düşer.
Bak aslanım, sen konuyu anlamamışsın. Ayak altında dolaşmaman Nihat Bey'in emri. Nihat Bey lafının ikiletilmesinden hiç hoşlanmaz.
Alo. Alo Yiğit. Haklıymışsın abi, Namık dönmüş. Nerede olacak oğlum? Sadullah'ın dükkanda. Ne yapacaksın? Gelebilecek misin sen?
Ha, gözünü sakın ondan ayırma. Şimdi geliyorum. Ya abi biraz gaza bassana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.